Merhaba, ben İrem.
Merhabalar, ben de Tuğba. Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü 2. sınıf öğrencisiyiz. Şu anda bulunduğumuz bölüme yetenek sınavları ile girdik. Her yıl yetenek sınavları düzenlenip okula 25 kişilik asil kontenjandan öğrenci alımı yapılıyor. Bu asil kontenjan dışında yedek listeden de kayıt yaptırma imkanınız bulunuyor, fırsat bulabilirseniz. 4 yıl boyunca aldığımız çeşitli teorik ve uygulamalı eğitimler var. Onlardan bahsedelim biraz isterseniz.
Mesela birinci sınıftan bahsedebiliriz. Birinci sınıfta resim atölyesi, temel sanat eğitimi, desen ve perspektif gibi uygulamalı dersler görürken sizi bu alana hazırlayacak, kültürel yönden geliştirecek olan teorik derslerimiz de var. İşte bunlar çağdaş sanat yorumu, genel sanat tarihi, uygarlık tarihi gibi uygulamalı dersler oluyor.
Evet, bu dersler bizim hem genel kültürümüzü geliştiriyor gerçekten hem de sanata kesinlikle öyle.
Yaptığımız çalışmalara da yansıyor.
Örneğin mitoloji dersimiz var. Seçmeli çok fazla dersimiz var. Özgün baskı atölyemiz var.
Ebru atölyesi, duvar sanat atölyesi şeklinde birçok fazla seçeneği bulunuyor aslında okulumuzun.
Evet. Evet, bunların bazıları uygulamalı, bazıları teorik. Her iki açıdan da aslında bizim işlerimize etkisi, yani en azından yapacağımız işlerde oluşacak fikirler daha net ve çeşitli olmuş oluyor.
Beliriyor.
Aynen öyle. 3 tane modelimiz var. Canlı model çalışabiliyoruz. Öyle bir fırsatımız var.
Evet. Okulumuzda zaten 4 resim atölyesi bulunuyor. Bu açıdan da çok şanslıyız. Şu anda ikinci sınıftayız. Canlı model resmediyoruz kara kalem bir şekilde. Ardından onu yağlı boya olarak resmediyoruz.
Zaman zaman da reprodüksiyon çalışmalarımız oluyor.
Evet.
Bunları eş zamanlı yürütüyoruz. Ve atölyeyi üst sınıflarla da aynı anda paylaşıyoruz.
Yani bir etkileşim içerisinde oluyoruz aslında üst sınıflarla.
Evet, şöyle içinde bulunduğumuz pandemi döneminden de ötürü atölyelerimiz zaten az sayılı. Yani bu 25 kişiyi 6'şer gruplara bölünüyor. Aynı zamanda yani sağlıklı bir şekilde evet,
Evet. Ki öğrenci açısından da çok verimli oluyor. Neredeyse birebir eğitim almış gibi bir şey oluyorsunuz. Güzel Sanatlar Fakültesinde olmak zaten böyle bir şey.
aynen öyle. Üst sınıflarda da yine aynı atölyeyi paylaştığımız için birbirimizin işlerini görüp etkileyebiliyoruz, destek olabiliyoruz ya da müdahale edebiliyoruz bu noktada. Onun dışında sadece resim değil aslında yan bölümlerden de çok fazla etkilendiğimiz söylenebilir.
Evet. Mesela bulunduğunuz, sadece resim bölümü için değil, bulunduğunuz alan içerisinde okul size sergi açma imkanı da sağlıyor. Hani yaptığınız çalışmaları da okul içerisinde sergileyebiliyorsunuz.
Kesinlikle birbirimizin fikirlerini görebiliyoruz, etkilenebiliyoruz ki çok fazla fikir var.
Evet. Evet ki öğrenci için sergi açılması çok çok büyük bir avantaj diye düşünüyorum şu aşamadayken hele ki.
Evet,
Ne bileyim sadece kendi düşüncen değil de senden sonraki bir üst düşüncenin de seni yaptığın çalışmaya yorumlaması sana birçok şey katacaktır diye düşünüyorum.
kesinlikle öyle ve bu ufak sergiler bizim Sonraki dönemlerde açacağımız profesyonel sergilere bir ön ayak, bir prova gibi oluyor. Bu noktada bence bayağı şanslıyız. Bu bölümle alakalı söyleyecek çok fazla şey var aslında.
Genel olarak değerlendirebilirsek hani şu anda gayet iyi.
İyi bir durumdayız.
<laughs> Evet.
Aynen öyle. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Maskenizi takın. <laughs>